Herkese selam, ben OktoStore'dan Yücel. Bu videoda kısa zaman önce Blackmagic Design'ın duyurusunu yaptığı DaVinci Resolve yirmiye gelen heyecan verici özelliklerden bahsedeceğiz. Özelliklerin birçoğu A I tabanlı iş akışınızı ve yaratıcılığınızı hızlandıracak olan gelişmeler. Bu videoda daha çok dikkat çeken özelliklere değineceğiz. Atladığımız bazı detaylar tabii ki olabilir. Detaylı bilgi için Blackmagic Design'ın sayfasına bakabilirsiniz. DaVinci Resolve bu büyük güncellemeyle post prodüksiyonun çeşitli aşamalarında iş akışlarını geliştirmek için tasarlanmış yüzden fazla yeni özellik ve yapay zeka destekli araç sunuyor. Yapay zeka ile güçlendirilen iş akışları DaVinci Resolve yirmi tarafında yaratıcı süreci kolaylaştırmak için bir dizi yeni yapay zeka aracına entegre ediyor. A I IntelliScript, metin tabanlı senaryoları zaman çizelgelerine dönüştürerek senaryodan ekrana iş akışlarına yönelik artan talebi karşılıyor. Bu özellik ilk zaman çizelgesi oluşturma gibi zaman alıcı bir süreci doğrudan ele alarak düzenlemenin erken aşamalarını önemli ölçüde hızlandırma potansiyeline sahip. A I animasyonlu altyazılar. Konuşulan kelimeleri otomatik olarak vurgulayarak veya canlandırarak izleyici etkileşimini arttırır. A I çoklu kamera akıllı geçiş. A I Audio Tools. Zaman çizelgesi sesini analiz ederek otomatik olarak profesyonel bir ses miksajı oluşturur. Timeline'daki müzik, diyalog, ambiyans gibi seslerin A I desteğiyle otomatik miksajını yapmaya yarıyor. A I Set Extender. Bir prompt kullanarak bir sahneyi tüm kareyi dolduracak şekilde genişletir. Bu yenilikçi özellik özellikle kusurlu görüntülerle çalışan veya kusursuz sanal ortamlar oluşturması gereken görsel efekt sanatçıları ve editörler için faydalı olabilir. A I Magic Mask versiyon iki. İnsanların, nesnelerin ve bölgelerin daha hassas seçimi ve takibi için bir boyama fırçası aracıyla geliştirilmiştir. Bir boyama fırçasının eklenmesi zaten güçlü olan Magic Mask özelliğinin kullanılabilirliğini ve doğruluğunu artırarak rotoskop ve nesne izolasyonunu daha verimli hale getiriyor. A I IntelliCut. Diyalog düzenlemeyi kolaylaştırmak için sessiz bölgeleri kaldırır, konuşmacıya göre diyaloğu dama tahtası deseninde düzenler ve A D R ipuçları oluşturur. A I Voice Generator. Yerleşik ve kullanıcı tarafından eğitilebilir modelleri kullanarak ses dönüştürmeye olanak tanıyor. Yani farklı konuşmacı sesleri üretebiliyor. Bu geçici seslendirmeler oluşturmak, farklı seslerle denemeler yapmak ve hatta sorunlu ses kayıtlarındaki sorunları gidermek için faydalı bir araç olabilir. Kullanıcı tarafından eğitilebilir özelliği kişiselleştirilmiş ses modelleri için potansiyel olduğunu gösteriyor. A I Super Scale. Düşük çözünürlüklü görüntülerin kalitesini arttırmak için geliştirilmiş üç x veya dört x ölçeklendirme içeriyor. A I müzik ritmi algılama. Müzik düzenlemeyi ve senkronizasyonu birleştirerek müzik ritimlerini görüntülüyor ve bunlara göre hizalamaya olanak tanıyor.
A I Music Editor. Elinizdeki müziği istediğiniz uzunlukta kesip biçmeye gerek kalmadan uzatıp kısaltmaya yarıyor. A I Resolve F X Depth Map versiyon iki. Çeşitli yaratıcı ve düzeltici uygulamalar için geliştirilmiş derinlik haritalama yetenekleri sunuyor. Gelişmiş derinlik haritaları daha gerçekçi alan derinliği efektlerine, daha iyi keyleme ve daha sofistike kompozisyonlara yardımcı olabilir. Düzenleme ve kullanıcı arayüzü geliştirmeleri. Düzenleme iş akışını geliştirmek için çeşitli iyileştirmeler yapılmış. Hem cut hem de edit sayfalarında daha hassas animasyon için özel eğri görünümü ve zaman çizelgesi içeren geliştirilmiş keyframe arayüzü geldi. Seslendirme kaydını kolaylaştırmak için cut ve edit sayfalarında ipucu ses araçları ve teleprompter işlevselliği içeren yeni bir seslendirme paleti geldi. Metin grafiklerinin düzeni üzerinde daha fazla kontrol sağlayan güncellenmiş Text Plus aracı yine yenilendi. Birden fazla metin öğesini yönetmek için katmanlar ve kolay dönüştürme kontrolleri içeren bir çoklu metin aracı da bulunuyor. Dikey video içeriği için optimize edilmiş yeni kullanıcı arayüzü düzenleri de iyileştirmeler arasında. Çok katmanlı kompozisyon araçlarına baktığımızda Open E X R, P S D gibi katmanlı dosyalarla çalışmak için geliştirilmiş yetenekler sunuyor. Buna P S D katmanlarını zaman çizelgesinde yerinde bölme yeteneği de dahil. Kaynak bandı yani source tape desteği düzenleme sayfasına eklenerek daha geleneksel bir doğrusal olmayan düzenleme deneyimi sunuyor. Renk, Fusion ve Fairlight iyileştirmelerine bakacak olursak, renk sayfasındaki geliştirmeler, e, Chroma Color Warp özelliği özellikle cilt tonları ve ürün eşleştirmek için renk tonlarını belirli şekillerde bükmeye ve kaydırmaya olanak tanıyan yeni bir araç. Bu yapay zeka destekli araç renk uzmanlarına renk manipülasyonları üzerinde daha sezgisel ve hassas kontrol sağlıyor. Resolve F X serisi yeni curve bükme kontrolleri içeriyor. Mevcut eğri efektinin yeteneklerini geliştirmişler. Eğri kontrolleri yani curve kontrolleri renk düzeltme ve görsel efektler için daha rafine ve sanatsal bükme oranları sunuyor. Uzaktan izleme için görüntüleyici katmanlarını görüntüleme. Uzaktan işbirliği ve inceleme süreçlerini kolaylaştıran bu özellik modern uzaktan iş akışları için hayati öneme sahip ve müşterilerin ve işbirlikçilerin daha etkili bir geri bildirim sağlamasına olanak tanıyor. Renk düzeltme için desteklenen kamera formatlarının aralığını genişletmiş durumda. Samsung Log desteği de Color tabına eklendi. A C E S iki sıfır desteği. Akademik renk kodlama sisteminin güncellenmiş desteği. Bu DaVinci Resolve'un endüstri standardı renk yönetimi uygulamalarına olan bağlılığını yansıtıyor. H D R ışık seviyesi P D F raporları oluşturma yeteneği. Hassas meta verilerle H D R içeriği teslim etmek için oldukça kullanışlı. Bu, yüksek dinamik aralık içeriği teslimatına yönelik artan talebi karşılıyor. Fairlight ses geliştirmeleri. A I Audio Tools ve A I IntelliCut'tan zaten bahsetmiştik. Clip E Q artık altı band içeriyor. E Q ve seviye eşleştirici işlemleri tonu ve klip seviyelerini eşleştiriyor. Ses düzenleme ve miksajını kolaylaştırırken bu farklı klipler arasındaki tutarlı ses seviyeleri ve ton dengesi elde etme sürecini basitleştiriyor. E Q ve kazanç artık Fairlight F X eklentileri olarak da mevcut.
Fairlight Chain F X özelliği de eklenmiş. Kullanıcıların sık kullanılan ses eklentileri zincirlerini oluşturmasına ve geri yüklemesine olanak tanıyor. Bu karmaşık ses işleme kurulumlarının hızlı bir şekilde geri çağrılmasına olanak tanıyarak iş akışı verimliliğini arttırıyor. Kesme sayfasına tam özellikle bir ses mikseri eklendi. Düzenleme sayfasında kayıt ve izleme seçenekleri olan seslendirme aracı doğrudan düzenleme sayfası zaman çizelgesi içinde kayıt yetenekleri de sağlıyor. Kırpma otomasyonu artık miksaj geçişi boyunca aktif kalıyor. Ses otomasyonunun tutarlılığını ve öngörülebilirliğini arttırıyor. Bu otomasyon ayarlamalarının son miksaj aşamalarında korunmasını sağlıyor. DaVinci Resolve yirmi ücretsiz bir sürüm ve yaklaşık üç yüz Amerikan doları fiyatla sunulan bir stüdyo sürümü olarak mevcut. Bu güncelleme yapay zeka destekli araçlara ve temel düzenleme işlevlerindeki iyileştirmelere odaklanarak post prodüksiyon iş akışlarını kolaylaştırmayı ve yaratıcılığı arttırmayı amaçlıyor. Özetle DaVinci Resolve yirmi yapay zeka entegrasyonu, düzenleme iş akışı geliştirmeleri, renk düzeltme ve ses alanındaki yenilikler ve işbirliği özellikleriyle önemli bir güncelleme. Detaylı olarak incelemek isterseniz Blackmagic Design'ın resmi web sitesinde e, bu detaylı özellikleri bulabilirsiniz. DaVinci Resolve tüm hızıyla gelişmeye devam ediyor. Özellikle profesyonel olarak bu işi yapanların tek bir lisans ücretiyle ömür boyu güncelleme alan bir yazılımı tercih etmeleri ciddi bir maliyet avantajı oluşturuyor. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. DaVinci Resolve'a sahip olmak için mağazamızdan ya da web sitemizden bize ulaşabilirsiniz. Görüntüleme ve yayıncılık ile ilgili çözümler için mağazamızı ya da web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Ayrıca kanala abone olarak güncel gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyi çekimler.